Değerli izleyiciler, Miraç TV'de yayındayız. Miraç TV yayındayız şu anda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın, iyisin? Eyvallah.
Teşekkürler.
Neredeyiz?
Şu anda Düzce Kaynaşlı bölgesindeyiz.
Hangi tesislerdeyiz?
Uluslararası AKB dinlenme testlerindesiniz.
Evet, kiminle görüşüyoruz?
Şef Ali ile görüşüyorsunuz.
Evet, Ali, soy isim?
Ali Kurnaz.
Kurnaz.
Evet.
<laughs> Ali Kurnaz mı derler?
Evet.
Kaç yıldır?
20 yıldır buradayım.
Bayağı, evet.
20 yıldır çalışıyorum.
Eskiden diyorum, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Nasıl sağlığın, sıhhatin iyi?
Allah'a şükür.
Evet.
Allah'a şükür.
Hangi firmalar uğruyor tesisimizde? Şöyle geçeyim. Hangi firmalar uğruyor? Birçok firma var.
Şu anda tabii aşağı 25-30 firma şu anda geliyor yani.
Yedi.
Yani 25-30 tane firmamız var şu anda.
Aynen. <clears throat> İşletme sahipleri isimleri ne? İşletme sahipleri.
Sabit Dik, Ruhi Kurnaz.
Evet, yani selamlar gönderiyoruz onlara.
Saygılar, saygılar.
Kaç çocuk var? Kaç tane çocuk var?
Bende mi? 3 tane.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Evet. İki oğlan bir kız var bende.
Evet, güzel.
Ellerinden öperler.
Allah razı olsun.
Rize'den İstanbul istikametine seyahat eden sahil seyyar turizm yolcuları.
Hanım nereli hanım?
Hanım
Aracınızın hareket saati gelmiştir, lütfen
Aynı köylü mü?
tabii tabii aynı köyden.
yerlerinizi alın.
Akrabanız.
Yok yok. Yok. Köyden.
Nasıl?
Rize'den İstanbul istikametine seyahat sahil seyyar turizm yolcuları kalmasın.
Nasıl tanıştın? Ha, oraya bir çay alalım. Sen oraya bir gel. Ha, çek.
Ona verin.
Bana bak.
Ne?
İyi, buradan sevdiklerine selam söyle.
Hepsine selamlar, saygılar, hürmetler.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Bir el salla kameraya. Selamlar, sevgiler. Hadi görüşürüz.